Merhaba arkadaşlar, Yalıçapkını yeni bölümlerine bakalım neler olacak. Yeni bölümde Kazım'dan tokat yiyen Ferit, Seyran'a olan aşkından bunu görmezden gelecek ve ona yine elini uzatarak kendisiyle gitmesini bekleyecektir. Kazım'ın eski kötü günlerine geri dönmesinden dolayı kendini güvende hissetmeyen Seyran, bu sefer Ferit'in uzattığı eli tutarak onunla birlikte gidecektir. Ferit'in kendisi için çabaladığını ve artık değiştiğini anlayan Seydan ona bir şans daha verme kararı alacaktır. Yeni bölümde Safvet'in Sunay'a olan takıntısı giderek artarken Abidin ile kavga etmelerine sebep olacaktır. Ayrıca Safvet'in kardeşi Tarık'ın da diziye dahil olmasıyla ortalık karışacaktır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.